Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda Counter Strike bir nokta altı zombi modu var. Ama çok değişik bir zombi modu arkadaşlar. Ee, Rus server mı ne, öyle bir server'a girdim ben. Buraya niye çıkamıyorum ben? Al işte aşağı düştüm. <gasps> Abo. Aa, ne oldu lan? Ayda, ağır makinalı tüfek oldum. Neyse arkadaşlar, e, değişik bir tane zombi server'a girdim. Bizim normal klasik zombi modlardan bulamadım. Hayda, makinalı tüfeği var bomba. <gasps> Lan yukarı ne çıkamıyorum, Allah manyağı önümü engelliyor. Allah senin belanı versin. Neyse arkadaşlar, şöyle bir tane daha bilgilendirmem gerekiyor. E, malum tatil bitti fakat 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 hayır. <laughs> Moda geç, hayır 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 hayır. Lan normal moda geçsene. Oo, güzel vuruyormuş ha. E, malum arkadaşlar okullar açılıyor, o yüzden de artık ben her gün video atamayacağım. E, iki, iki günde bir video konseptine geçiyorum. Abo. Of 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 of. Hadi be, öldüm ya, neyse. İki günde bir video konseptine geçiyorum kardeşlerim. Ee, o yüzden artık bir gün video geldikten sonra ikinci gün video gelmeyecek. Fakat üçüncü gün video gelecek. Ee, belki arada bazı performans ödevleri falan olur diye düşüncesi falan da olabilir yani. Onu da hesaba katarsak. Ee, ikinci gün gelmezse üçüncü gün kesin olarak gelecek yani. Kanalı boş bırakmayacağım, o yüzden merak etmeyin. Neyse, bu da böyle olsun, uzun lafın kısası. Hadi bakalım biraz zombi oynayalım. Şimdi arkadaşlar serverda level sistemi var. Nasıl bir level sistemi var? Ee, öldürdüğünüz adamlar kadar puan geliyor diye anladım. An-, e, öyle çözdüm sistemi. Level atladıktan sonra da daha güçlü silahlar alabiliyoruz. Şu an bende e, Deagle, M P beş, bir tane de sadece el bombası açık. Fakat daha demin şans eseri ağır makinalı tüfekçi adam oldu. Hayda, ben adamı nasıl keseceğim? Mantık basit fakat e, arada bir değişik şeyler de oluyor. Zaten bu genel zombi şeylerinde de olduğu gibi. E, birisi papaz gibi bir şey oluyor böyle. Dünya sana emanet falan modu vardır hani. Ona benziyor arada bir. Sadece adam yaşıyor falan. Ki bize inşallah öyle olur diye düşünüyorum. Şöyle çıkamadık oraya. Ay Allah, onlar nasıl çıkıyor? Şuradan çıkıyor, yıktım. Sonra takılıyorum biraz. Takıldım harbi yani. beş ile on dakika falan çözdüm mantığını hemen. Al işte oraya gittim. Adamlar okulu, evet. Hayattaki şansımız. Bir de şöyle bir şey daha var. Server'da manyak kafa şişiyor yani bak. Ee, volümü sıfır nokta bir yapmışım ama deli dehşet kafa şişiyor yine de. Ee, yapacak bir şey yok abi. Yoksa yani en kısık modu aldım. Biraz daha kısarsam bu sefer hiç oyun duyulmayacak. Ama zaten zombi modunda oynayanlar falan alışıktır bu tür şeylere diye düşünüyorum. Benim güzel bir yere sote atmam lazım abi. Şuraya ne güzel geçecektim ben. Gavat'ın yüzünden geçemedim bak daha demin ki. Yani çık şuradan. Hayda.
La oğlum onlar nasıl tek hamlede geçiyor lan? Allah sizin belanızı versin, kaldım burada. Bu arada fark ettiğiniz gibi e, silah modelleri falan da değişik serverda. Al işte ya, yine öldüm. Ay Allah'ım yarabbim, zombi oldum. Kaderimde zombi olmak varsa birader ben de seni öldüreceğim. Gel şuraya, gel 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 gel. Ya öyle işte. Modellerde fark ettiğiniz gibi şey kancık oluyor modeller. Baksana şuna, çok gıcık lan. Aa adam. Zombi bombası. Gel buraya. <gasps> Bir şey yiyor beni. Ah! Tamam, seni de yaptım. Aa bu çok değişik oldu lan. Ya modeller çok değişik his uyandırıyor böyle, korku filmi gibi ya. Zombi Terminator N yirmi ne ya? Adamın ismiymiş. Dur bakayım. Aa, bomba defüzü ne alaka? Lan server çok ilginç ya. Bayağı özellik eklemişler server'a. Şu bomba herhalde geri teptiriyor diye anladım ben, bakayım. Yo. Ya adam attı bombayı. Hiçbir şey olmuyor ki. Allah. Bu oyunda hayatta kalmak gerekiyorsa birader, böyle kenara köşeye sote yatacaksın, adamlar gelmesini izin vermeyeceksin. Zaten silahlar teptirmesi açık. Vurdukça ileri doğru teptiriyor. iki K'da can var maşallah ha. Başka model olunuyor mu ya? Şu. Aa dur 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 dur. Hadi be, içeri giriyorduk. Oha be oğlum ya. Oha ya. Şu neymiş? Ha, zombi puanı muhab- muhabbeti. Bir dakika dur dur. Türkçe veya İngilizce olmadığı için çözemiyorsun muhabbeti çok hızlı. M tuşuna bastım birader. bire bastım. Ha şeyler, modlar var. Kivi olursam herhalde ağır olurum. Voodoo da büyücü herhalde. Hunter, Hunter oldum abi. Ee, Sly Zombie Terminator Terminator. Ne diyor lan bu? Lan ben şuraya çıkmak istiyorum işte. Aa. Dur bakayım hele. Şöyle bir canlanabilirse çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar şeyi soracağım. Ee, bir tane daha Counter oyunu var. Ee, birçoğunuz bilmez bunu fakat bilenler de illaki vardır. Ee, Counter Strike Condition Zero var. Ee, pek fazla popüler olmadı Counter oyunları arasında. Hatta neredeyse hiç popüler olmadı bile diyebiliriz yani. Öyle sanki hiç yokmuş gibi arada kaynadı o seri. Ee, o da e, fazla reklam yapılamadığından diye düşünüyorum. Eğer e, otuz beş milimetre şimdi ben normal olarak bitirdim kişisel olarak. Videoyu çekmedim çünkü e, kanalı öldürüyordu izlenmeleri. Zaten bir seride de demiştim, eğer izlenmesi ve like oranı falan düşük olursa bırakacağım direkt çekmeyi diye. O da öyle oldu ama Counter Strike Source, pardon Source diyorum. Counter Strike Condition Zero'dan belki bir ümidimiz olabilir abi. De şuraya bir çıkamadık artık be birader, git oraya, çıkmıyorum ya. Neyse. Eğer uygun görürseniz şey diyeceğim. Counter Strike Condition Zero'nun serisini çekebilirim. Al işte. Mükemmel, hayattaki şansımız devam ediyor. Neyse, şunu öldürelim. O da hikaye modu var arkadaşlar Counter Strike Condition Zero'nun. Ve hikaye modunu çekebilirim isterseniz. Ama o da otuz beş milimetre gibi olacaksa çat diye bırakırım yani ortada. Ee, zaten çat diye bıraktığım serileri de e, izlenmeleri diğer videolarına oranla düşük olursa kanal temizleme zamanı geldiğinde silerim videoları. otuz beş milimetre video sanki silinecek gibi bir durum var yani, eğer on bin izlenmeye geçmezse iki üç videosu da. Öyle bir mevzu.
Ama benim önce ee, şu adamları öldürmem lazım. Şu tipe baksana birader ya. Abi çok ilginç. Şu kancık zaten çok sinir bozucu. Çık şuradan, çık çık. Ay Allah'ın belası hay. Ha ben Hunter oldum diye bir dakika dur dur. Hunter'ın bir özelliği olmalı lan. Aa bebek mezarlığı. Al işte ya. Ken neredesin Ken? Selamünaleyküm Ken birader. Yalnız ben modu sevmedim, öteki şeye geçeceğim, adam kıyafetine geçeceğim. Heavy olalım bakalım bir sonraki oyunda. Adam burada. E niye ölmüyor birader? Bomba atayım. üç tane bomba. Oo adam orada. Aa. İtici bomba işte abi, attık bombayı, itildi adam öldü. Ben hala level birim ya, bir atlayamadım. Şöyle bir deagle'ımı alayım. Hemen üç bir yapayım. M P beşimizi alalım. Ee, aa katana knife, bir dakika. Tam bu katana knife. Bir dakika dur. Grenade'imizi aldık. Hammer. Çekiç. Hayda, çekicimiz de var. Tamam güzel oldu. Ben daha demin buraya çıkmıştım lan. Dalgınlığıma çıkmıştım ben daha demin buraya. Şimdi niye çıkamadım? Hay Allah hay. Neyse tamam. Hemen hemen ayıptır. Ayıptır. Aa gel bana öldür. Lan git. Lan korursanız da beni koruyun. Ah! Lan gelme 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 işte gelme. Ay Allah'ın belası. Hay hay. Allah Allah sizin belanızı versin. Ah sana bomba atayım da ölün. Baltacı olduk lan, dur bakayım. Kilasis geldi oba. Ya buraya kaçma. Ah. Tüh. Dur dur abi, her şeyi boşalttılar ha, nasıl kafa şişiyor ya. Sen hadi be. Ha şu defuse muhabbeti yeniden spawnlanma muhabbetiymiş, tamam onu çözdüm. Bu baltayı fırlatamıyoruz mu adamın kafaya? Bak mesela şunu ben kafayı patlatmak istiyorum ben bunun kafayı. Ulan sıkıyorsun eyvallah, hadi sıktı, ne oldu? Ne oldu? Öldün işte, değdi mi? Lan benden daha güçlü oldu lan bu, höşt. Vallahi karakter çok sinir bozucu ya. Oraya nasıl gideriz abi? Oraya çok güzel bomba atmam. Kitap gibi bomba atacağım oraya, bakayım. Al işte, evet kitap gibi bomba. Tamam ölelim abi, sonra oraya tekrar bomba atacağız. O şansımızı deneyeceğiz. Aa! Aşağı düşürdüler. Çok gıcık ya. Hele dur bakayım şöyle bir zıplarsam. Ee, tüh. Bu arada arkadaşlar videoda e, Hacı Dayı ve e, Gökhan da olacaktı. Yani Mustafa ile Gökhan da olacaktı. Fakat ikisinin de acil olarak işleri çıktı bizim şansımıza denk gelerek. O yüzden e, onları getiremedim.
Sorun olursa diye bu da. Ee, zaten büyük ihtimal okul açtıktan sonra da yani e, ikisiyle pek video çekemeyeceğim. Çünkü biliyorsun okul açtıktan sonra herkesin de işleri başlamış oluyor. Ama uygun zamanlar denk gelince tabii ki çekerim. Yalnız adam kayboldu ya. O ne lan? Tam o zombi orada birader. Bizim eleman nerede o? Kazandık zombiler. Adam yirmi bire beş gidiyor birader, sen ne yapıyorsun ya? Ama onda güçlü silahları vardır. Baksana ben burada fakir gibi şey. Ee, Deagle bomba M P beşe kaldım. Şurayı bir geçemedim adam akıllı. Lan niye geçemiyorum ben orada? Daha demin yapmıştım. Dalgınlık arasında kayboldum orada ben. Baltaya bak. Bir şey yapıyorum onlar geçiyor bak bak bak. Aa geçtim lan. Al işte. Buradaki herkesin bir anda zombi olur. Bu nasıl şans ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bize gram şans yok ya. Neyse kim sıkıyor? Ha şuradan sıkıyor. Gel buraya gel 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 gel. Öldü. Ama Tesla öldürdü ya. Nasıl gelmedi bana? Adamlar nerede? Onları tespit edelim. Aa şurada. Kaçıyor. Babana gel. Ben senin babanım. Voodoo olacağım bir de. Beddua okuyalım bakalım. Voodoo modu nasıl? Şey zombisi. Aa manyak şey mermi sesleri var harbi ha. Franklin Franklin diyor öldü diyor, Allah belasını verdi diyor. Lan bu ne? Bu karakter ne yapıyor şimdi, elim kolum bağlı beddua. Aa adam geldi önüme. Lan Tesla yeter artık ha. Çaldım bitirdim lan. <gasps> Kaç level o? yirmi dört level adam. Allah'ım cezası. Aa baltacı ne yapıyorsun abi? Selamünaleyküm Franklin. Onunla test aldı. Allah'ım ya Rabbim nasıl herif bu? Öldüm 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 öldüm. Franklin'e bak, şey Franklin pardon Tesla bak. kırk altıya dört. Sen ne yapıyorsun da bir anda geçiyorsun milleti? Nasıl kill alıyorsun onu anlamaya çalışıyorum. O kadar kill'lerine bak. Kaç tane kill'imi çaldı? Nasıl yapıyor ki bunu bu? Lan çık şuradan çık. Lan çık işte ya. Ne blokluyorsun beni? Geleceğim bak. Hiçbir şey yokmuş gibi gideceğim. Aşağı düşeceğim. Yanlış bir yerden falan mı atladık lan? Lan Allah belasını versin, ne gıcık bir şey be. Öldürün şunu işte, bomba atın, el bombası, beddua atın, bir şey atın. Voodoo oldu mu aklım sürekli bedduaya kayıyor. Dur bakayım. E, sıkıyorsun be, sıkıyorsun eyvallah, tamam. Tamam. Ya üstüne çıkayım tamam. Çıktım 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 üzerine çıktım işte, tamam sakin.
Evet, Allah'ın izniyle çıkacağız. Çıktım. Lan. Olmaz olsun böyle bir şey. Olmaz olsun ya. Tek de bunlar bir hayatta kalmış. Adamlar ittiriyor bir şekilde. Oha, öldürdü. Tesla'ya bak, bomba atıyor. Ee, nasıl çıkarız abi oraya? Adam çıktı. Çıktı, aşağı düştü. Hayda. Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Şu adam iki saattir inceliyorum bak ha. Aa, adam aşağı atladı. Sen sen bana gelsene. Sen bana gelsene. Oh be. Son kill'i ben aldım. Bak güzel oldu işte. Neyse arkadaşlar, o zaman bakalım, bu da son e, insan elimiz olsun. Bakalım, şöyle Eagle'ı çektim. E, grenade'imizi aldım. Şuraya çıkamadım ya. Çıkacağım lan. Tam bu sefer çıkacağım. Sakin. Çıktım lan. Bir tılsım var abi. Bazen çok zıplıyor, bazen çok az zıplıyor. Onu çözdüm ben. Da şuraya çıkarsam mükemmel olur ha. Tamam bakalım, burada yaşam mücadelesi vereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, hayattaki gerçekten mükemmel şansımız bir kez daha bizimle beraber geliyor. Yani sen serverda on beş tane on altı tane insan var, tamam mı? on altı insan hiçbir şey olmasın. Hatta ben bunca round çıkamayayım şuraya. Bir çıkayım çat diye beni zombi yapayım ya. Ya bu nasıl şans, gözünü seveyim biraderim ya. Allah senin belanı versin. Al bombayı içine al. Patla lan. Al işte. Adam bomba atar, adamlar bir anda kahrolur, yere falan düşer. Ben bomba atarım, hiçbir şey olmaz. Adam gıdıklanır. Lan vuruyor bir de, öldürdü beni, öldürdü, öldürecek. Allah'ım yarabbim ya. Aa. Yok abi böyle olmaz ya. Neyse kardeşlerim, o zaman e, siz de zombi modunu tekrardan bir görmüş oldunuz. E, duygulanlar da olmuş olabilir. Fakat değişik bir, bir yamalar falan da yapmışlar yani. Çok mermi sesi geliyor. Ben bir kenara saklanayım da. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın kardeşlerim.